Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Saat sabahın 7'si oldu. 6'da başladık. Şu an 80 balya falan oldu. 120-130 bekliyoruz. Yasin abi balyemizi yapıyor. Sabah erkenden geldi. Yasin Kayadibi. Balyalar yerinden kalkmıyor inan. Yasin abi işini güzel yapıyor. Yasin abi! Duymuyor. <laughs> El salla diyecektim. Güneşe doğru döndüm, gözükmeyebilir. Hayırlı günler, bereketli günler arkadaşlar.